Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda sizi oynuyorum. Bu karakterin kimseye geri at geri geri vites yok beyler. Birazdan göreceksiniz zaten. Rünlerim sol altta, draktar build yapacağım. Girdiğimi hoplatacağım. Gelme. Aha bir dakika, bu ne lan? Ben sen nereden çıktın oğlum? Ben seni görmedim lan. Aa baba öldürdük bunu, çok rahat öldürdük hem de. Seni mavi de koruyamayacak. Tam o sırada kapım çaldı. Vah vah vah, buraya da bunu bırakıyorum, tamam mı? Geleceğim birazdan oraya. Moruk mide geliyorum. Kıs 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 kıs. Aha aha beni beni kapattılar. Beni beni kapattılar baba. Baba beni kapattılar. Ama bizde geri vites var mı demiştik. Yok dedik moruk, ona buna şuna hiç fark etmez. İkisine birden vururum. Alırım, sana da geliyorum, dayan ulan. Kaç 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 lan, götten yedi. <laughs> Zring. Baba bu çar böyle, daha item yok üstümde. Ah bir draktar alayım. Bak buradan aha buraya kadar atlayabiliyorum. Şimdi döndük. Ayakkabı bu bu bu. Bir tane pot alam. Bir seni daha çok zıplatacağım oğlum. Sen kim bana dalıyorsun? Aha Gromp'unda. Baba mide tekrar geliyorum. Vayda üst tarafta zaten. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Aynen öyle. Adamsın adamsın. Bak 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 benim görüyor musun? Görüyor musun? Bunun flash'ı da yok büyük ihtimal. Zıpladı. Zıpladı ve öldü. Bu kadar ya. Adam benim kuşlarda büyük ihtimal. Seni bir yakalayam. Yok. Ha, girmeye bile cesaret edememiş. Şimdi beyler adamın kuşları çıktı, tamam mı? Vay aşağı ormana geldi. Bak şimdi taktiğe bak. Buradan gelirsem görmeyecek beni. Hop selam. Vallahi on numara oldu. Şimdi onun kuşunu çalalım önce. <laughs> Sonra kendisini yok edelim. Vuralım. Vuralım. Gene öldün lan. Ha, bak bu harbi kanser bir işte. Bir tane kuşunu da bırakayım doğmasın. Kurt öldürme kurt. Başımıza bela ettiler ya. Senin yararı yok. üç üç vuruyor zaten hayvanlar ormana. Aha. Şimdi kırmızıya gelir mi? Akıllardaki soru. Kardeş. Hop hop hop. Hele bir gel, hele bir gel. Ananı satayım. Nasıl tuttum lan? Oğlum nereden geldi buraya bu ipne? Direkt kaçıyorum. Direkt kaçıyorum çünkü item yok üstümde ama oynayacağım, geri döneceğim. Bu sanıyor ki ben bundan kaçıyorum. Senden ne kaçacağım oğlum ben? <laughs> Yakalanmayayım stun'la. Kestim lan. Oğlum daha draktar almadım, bekle. Şimdi döndük, draktar aldık. Çıkıyorum. Kırmızı, sonra karşı orman mavi yapacağım. Double alacağım. Sizlerden ricam şu an aşağıdan videoyu beğenirsiniz helal. Beğenirsiniz. Çok önemli. iki saniyelik olay. Çok teşekkür ediyorum. Abone de değilseniz olabilirsiniz. Ama vay burada mısın? Vallahi burada. Bak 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 alıyor. Alıyor alıyor. Tüh yakalayamadım. Olsun. Döner misin? Dönmeye çalışır mısın? Orada onu bekliyorsun ha. Lan tuttursaydım W'yu. Sanki kaçıyormuş gibi. Ama bilmiyor ki ben bundan kaçmam. Zınk, şunu keseyim, şunu şunu. Lan oğlum niye alıyorsun beni ultine ya? İbine. Dur bir bakayım. Çıkınca beni bekler mi acaba orada? Yapma be. Vay vay, ilk killini alacak sanırım. Alamadı. Bunu ödetirim kardeş. Morde bittin sen. Şimdi gidelim double buff'umuzu Morde'den teslim alalım. Vay valide de alırmış. Hele Allah aşkına ittirmeye devam etsene. Git git kuleye. Ha süpersin oğlum. Süpersin oğlum. Gel ver, ver bakayım double'ımı bana. Ver ulan double'ımı bana. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye nereye? Nereye lan? Oha yavaş.
Abi bu ne la? Zin report art flame. Öldüremedim adamı ya. Kardeş sorunlarından böyle kurtulamazsın. O kadar eminim ki benim mutelemediğine. Baba hazır buradayken bir bota geliyorum artık. Hadi lan bro. Haydi lan bro. Oyna lan. Oyna lan. Oyna lan. Hah. Helalsin. Tamam lan onu döndük döndük. Buna vurduk buna vurduk. Ha. İşte bu kadar. Ha. Çıktık baba. Ay vay geldi. Ana bu da öldü. Ulti atacak bana. Ulti koydu bana. Ölmem ki ölmem ki oğlum. Yürü lan. Enayi. Hop. Ah kalbim. Bizim takım M F'nin ultiyi eridi acı. Vay vade açtı yavrum benim. E, şuradan yeterli can geldi mi bana? Kısmen. Ha. Sen budur kardeş, ben şunu bir indireyim. Seninle de görüşeceğim de. İyi kaçtın hadi bakalım. Vallahi W atlardım ha. Hatta kırmızısı var. Kırmızısında baskına gideyim ben buna. Şuradan eriklerimizi yiyelim. Kardeş dur ne ejderi ya. Dur ortalık karışık zaten. Gel gel güzelim gel. Gel sana aşığım gel. Aa burada yok lan, aşağıda lan. Ulan adam aşağıda lan. Gel lan gel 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 gel. Hop. Öldü bu da öldü. Adamsınız lan. Oğlum ben buna ne yaptım? Atlayacağım ki ben ona. Ohohoho. <laughs> Spider-Man, uçan Spider-Man. Zaten ölecektim. Şimdi beyler çok kritik item, iki item bitiyor bak. Ayakkabı bitirdim tamam mı? Sonra bu bitiyor. Baba Veigar'ı yiyorlar baba. Geldim. Hadi kardeşim benim. Tamam. Sanki beni bilmiyorlarmış gibi. Zaten beni bilmiyorlar. Hemen bunu beyler aradan çıkardım. Bak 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 ölüşe bak. Bak öldürüşe bak benim. Hemen geri çıktım. Uçacağım ona. Zoom. Koydum çocuğu beyler. Bunu da zıplata zıplata kestik. Öteki nerede? Şorşun niye gelmiyorsun oğlum? Ha? Adamların öldü burada, niye gelmiyorsun? Çık lan karşıma. Çaldasın oğlum adım. Lan buraya ne ara gittin sen? Oğlum sen kim bana böyle yaklaşıyorsun? Oğlum bu bot ne kapışıyor lan kendi kendine? Aha bot değil. Bak vay buradan aşağı gidiyordu en son derken. Aa biraz dayanın. Buna dayanın. Evet geldik baba, bar önde sadece. Helalsin lan. Helalsin ulan. Öldürdün beni. Aa stana girdi. Allah'tan yoksa ulti atacaktı bana. Bak biz buradan çıksak Vayne'i tekleyecek ha. Ama Vayne'i istiyor. Hadi kule altı. Hadi yapıyor muyuz? Bak ben ne dedim? Vayne'i istiyor dedim mi demedim mi? Bu kadar baba. Adam başından beri duruyor orada. Aha. Ula dur. Ula bizim adamı yiyorlar. Sen çok kaşınıyorsun ha. Bak beni bu bottakilerle karıştırma. Senin de aklını alırım. At, at, atlamıyorum atlam. Ölürüm atlarsam. Şşt, adam geldi. Morda saldır. Brom saldır. Saldır oğlum, adam burada saldır. Ay senin oynayacağın oyna. Ay senin yapacağın işe. Tut oğlum orada orada. Hadi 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 vur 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 süpersin. İşte bu kadar. Ha stun atamasın bize. Karıştırsın bizi. Öldürdük lan. Ulti atmıştı herhalde. Bana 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 bana. Brand çok istekli. Beyler dönüyorum. Üçüncü itemi de bitiriyorum. Hiç riske atmaya gerek yok. Aha ejder alıyorlar tiplere. Evet. Aa çalıyordu lan ejderi.
Ama Yampiri'ye girildi orada. Abicim benden kaçış yok benden. Kaçış yok, istediğini bas. Ultimi basayım da. Ultimi basayım da. Tamam, hasar yemedik. Geldim buraya, öleceğim, yanmaya öleceğim. Ölmedim lan. Bir abi takım eridi. Ben yaşadım. Nasıl? Aha, açtım yazımı. Geldi geldi geldi. Korkunç geldi. Gelme lan. Flash'ın yok de bana. Bana flash'ın olmadığını söyle. <laughs> Bunları da alayım arada. <laughs> Kudur lan. Ultisi olmasa keserim ha. Ah. Bunu kesersin sen. Kaçtık. Pişt. Aatrox nereye kaçıyorsun üstte? Ben varım balım. Ben varım hayatım burada. Ding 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 ding. Ay gitti çocuk. Güzel. Ben alacaktım onu. Baba canlı çıksın. Aha çıktı lan. Canlı canlı çıkmadı ama dur çıktı. Erken çıktı. Kardeşim Çağlaman. Gel lan sen sen yürek yemiş gibi oynuyorsun bu oyunu sürekli. Öyle değil öyle değil öyle. Böyle atacaksın. Tüh. Şimdi bir item daha bitirdik derken salla ya, al Dominik'i yürüdür baba. Aha Brent Brent gel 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 gel. Önüne bak oğlum, önüne bak ulan. Sen ay yakmasaydı iyiydi beni. İnşallah ultin yoktur. Gerçi olsun ne fark etmez lan. Lan gel oğlum gel, korkma ya. Aha beni görüyor. Beni görüyormuş beyler. Hemen topukladık buradan. Lan kavat. Sen ölmek mi istiyorsun? Bak ultimi basarım. Ötekilerin hasarını yemem. Seni keserim burada, anladın? Görünmez oldu mu? Göremediler beni. Hop öldürdüm kaçtım. Ne yapabileceksin? Göt. Ama kurtarın beni. <laughs> Ultisi var onun, ultisi var. <laughs> Helalsin lan. Helalsin lan. Gelir miyim lan? Ah. Olay budur. Kızlar mitte ne yapıyorsunuz be? Adamsın lan, ne güzel. Oha. Ne güzel tuttun sen onu. Ben görünmezim, görmüyor beni. Yanmazsın, ölmezsin değil mi? Ölme. İyi. Lan Ali. Öyle tutun da. Oo. Aha atladım lan. Anasının nikahından atladım lan. Oha. Hop birader ne yapıyorsun be? Hop üçü vurdum öyle kalırsın. Üçü zıplatıyor ya. Vey kaç vey kurtarken. Ay çok güzel stun attın. Moruk ona yetiştim. Tamam ben aldım seni, kurtardım. Rahat ol. Hemen bak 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 penta geliyor. Penta geliyor. Penta geliyor. Hazır mısın? Onu hızlı bir şekilde kesebilirsem. Yavaş kesmem mümkün değil zaten. Adam Allah aşkına. Flash atacağım hadi üç. Gel gel gel. dört. Ne? Oha ben bile bir şey değil mi, bu kadar beklemiyordum. Ne oldu oğlum bana? Ne oldu sana? Ne oldu? <laughs> Sağdan dünkü videomuzu aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum yani, görüşürüz. Bay bay.